Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. onuncu sınıf matematik soru bankası. Şimdi öğrenme alanı burada iki. Tabii artık temayı değiştirdik değil mi? Sırada ne var? yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz bu sayfaları çözeceğim. Ben bir taraftan bunları çözerken siz de bir taraftan anlamaya çalışırken bir taraftan da beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olsanız sevinirim. Hemen çözümlere başlıyorum. Birinci cümleye bakalım. Sayı doğrusunda bir x gerçek sayısının yirmi dört sayısına olan uzaklığını, uzaklık neydi? Mutlak değer değil mi? Hatırlayalım. Ne yapıyorduk? X eksi yirmi dört farkını alıp bunun mutlak değerini aldığımda ben bu ifadeyi, uzaklığı bulmuş oluyorum. Tamam. Şimdi f fonksiyonu birebir fonksiyon mu? Mutlak değer fonksiyonu genelde söylemiştim, yine hatırlatıyorum her soruda. Ne yapıyorduk? Şöyle bakın, x ekseni aldım. İçini sıfır yapan değer de geliyordu. Değil mi? Tam burada kırılıyordu ve gidiyordu. <clears throat> Yani buradaki kırıldığı nokta neydi? İçini sıfır yapan nokta. Biz buna sıfırı diyorduk değil mi? Burayı sıfır yapan noktamız da nedir efendim? yirmi dört. Tamam. Bu birebir mi? Şimdi kestirip atmadım. Birebir değil. Mutlak değer fonksiyonu birebir değil. Neden hocam? İşte bundan dolayı. Ne demiştik biz buna? X eksenine paralel doğrular çiziyorum. Ne yapıyordu? Eğer birden fazla noktada kesiyorsa bu birebir olmuyordu. Bunun diğer anlamını söyleyelim. Yani birden fazla, bakın iki tane farklı değer verdiğimizde bunların görüntülerinin farklı olmasını istiyoruz. Örneğin mesela ben buraya kaç dedim? yirmi dedim. yirmi dedim. İşte diyelim ki beş olsun. Bir de dedim ki kaç olsun? Mesela yirmi sekiz olsun. Yani yirmi sekiz verdiğimde de yine aynı şey geldi. Dolayısıyla birebir olamaz. Geçelim, fonksiyonun minimum değeri kaçtır? Şimdi minimum değeri nedir efendim? İçine sıfır yapan nokta yirmi dört. O da zaten bakın sıfırdan daha küçük bir değer alabilir mi? Çünkü mutlak değer değil mi? Olsa olsa en küçük sıfır olur. O da yirmi dörtte oluyor. Tamam, onu da hallettik. Maksimum değeri istediğim kadar büyütebilirim. Çek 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 çek. yüz, bin, milyon maksimum değeri bir olamaz. Sonsuz. F fonksiyonunun biraz önce söylemiştim yirmi dört olduğunu, sıfırı doğru olduğunu söylersek o zaman iki ve dört olmuş doğru cevabımız. Evet, geçelim İkinci soruya. <clears throat> Şimdi hava değişimi grafiği verilmiş. Tamam, sıkıntı yok. Bakın bu doğrusal grafik değil değil mi? Eğrisel grafik de demiyoruz tabii de doğrusal grafik değil. Çünkü ya artan bir fonksiyon ya da azalan fonksiyon oluyordu. Yani doğrusal bir şekilde. Peki bu verilen grafiğe göre bakalım şimdi. Görüntü kümesi. Hadi oradan başlayalım. Görüntü kümesi neydi efendim? Y ekseninden nereden başladı? Önce x ekseninde, yani y ekseninde en azdan başlıyorum. Yani eksi sonsuzdan gelip nereye kadar gitmiş? Hangi arada tanımlı? Bakın alabileceği en küçük değer ve en büyük değer de zaten buradan görmüş oluyoruz. Aslında şunu çizersem fonksiyonlar hangi çizgiler arasında? Tabii bunlar y ekseninde aldığı değerler değil mi? Kaçta kaç arasında? Eksi sekizden sekize kadar. Bunlar dahil mi? Evet dahil. O zaman buna doğru diyebilirim ben. Geçelim.
Birebir fonksiyon mu? Az önce tanımını yaptım. Bakın hemen x eksene paralel doğrular çizdim. Bir noktada mı kesiyor? Hayır. O zaman olamaz. Geçtim. Birebir değil. Maksimum değerine bakalım efendim. Maksimum değeri yirmi dörttür. Sanki anlamayacağız gibi değil mi? Efendim efendim maksimum değeri nerede alır deseydi on dört diyecektik. Tamam mı? Ama kaç olur dediğinde aldığı değer deyince ne olacak? Alabileceği en büyük değer. Bakın zaten buna biz doğru demiştik. En büyük değeri kaç? sekiz olacak. Bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Evet, ikinci soru bu. Geçiyorum üçüncü soruya. Şimdi yine bir doğrusal grafiğimiz var. Fidan grafiği. Dikildiğinde yüz santimetre. Bundan sonra da ay ay büyümüş. beşinci ayda iki yüz olmuş. Ben bunun de, e, doğrusal denklemini yazabilirim. Şu an bakalım bize sormuş mu onu. Sorulan ifadelere göre bakarız. Verilen ilişkiye ait cebirsel ifade fonksiyon olma şartını sağlıyor. Çünkü doğrusal fonksiyon, bakın hatta bunun ben denklemini yazayım demiştim değil mi? bir. Şimdi doğrusal denklemde de genel denklem neydi? Y eşittir mx artı n'di. Buna biz eğim diyorduk. Buna da y ekseninin hepsini yazamayacağım. Y eksenin kestiği nokta diyorduk. Oldu mu? Y eksenin kestiği nokta ne? yüz. Hadi eğim bulalım. Eğimle bana ne lazım? Şöyle bakın bir dik üçgen lazım. Dikey bölü yatay iki yüzden yüzü çıkarttım. yüz oldu. Burası beş yıl yani beş. E, yüz bölü beşten yirmi gelsin. yirmi x oldu mu? Evet. Tanım kümesine bize sormuş olsaydı, mesela soracak mı? Evet sormuş tanım kümesi. Nereden başlıyor? X ekseninde sıfırdan. E, nereye kadar? Ucu açık. Sonsuza kadar. Sıfırdan sonsuza kadar bir sıkıntı göremiyoruz. Hadi görüntü kümesi, yani grafikten de görülüyor ama yine de bakalım ben buna niye bakmadım? Bakalım neyse. E, nereden başlıyor efendim? Yüzden başlıyor. Nereye kadar? Bakın ucu açık yani artı sonsuza kadar gitmekte. Bunda bir sıkıntı göremedik. Zaten bakın cebirsel fonksiyonun denklemini yazdım ya, fonksiyon olma şartlarını da sağlıyor. Fonksiyon olma şartlarımız neydi? Tanım kümesinden boşluğa açık eleman kalmayacak. Tanım kümesi sıfırdan sonsuza bütün değerler verdiğimde ve bu değerler bakın boşluğa açık eleman kalmıyor. Yani sıfırın karşılığı var, birin karşılığı var, ikinin karşılığı var. İkinci şartımızda neydi? Mesela sıfır iki farklı yere gidemez. Yani sıfır yazdığımda buradan tek bir değer gelir. bir aynı şekilde, iki aynı şekilde doğrusal fonksiyonu zaten bunda sıkıntı olmuyor. yedi, bir, iki, üç doğru. Geçelim dört. Şimdi dört neymiş efendim? Bir otomobilin zamana bağlı yakıt istasyonuna olan uzaklığını gösteriyor değil mi? üç yüz kilometre bu metreymiş. Metreyle başladık. Önce uzaklaştık dokuz metreye kadar. Sonra da tekrar yaklaştık. En sonunda sıfır oldu beş dakika sonra. Şimdi cebirsel ifade fonksiyon olma koşullarını sağlar mı? Tabii ki sağlar. Yani bakın burası bir doğrusal fonksiyon. Burası bir doğrusal fonksiyon. Sıkıntı yok. Tabii grafiklerde ben ne demiştim size? Bir hatırlayın. Mesela şu örneği vermiştim mesela.
Bu grafik, yani grafiklerde fonksiyon olma şartı şu. Y eksenine paralel doğrular çizdiğimde bir noktada kesmesi gerekiyor. Dolayısıyla bakın bir noktada kesiyor mu? Evet hocam. O zaman bu doğrusal fonksiyondur. Yani ayrı ayrı diyelim. Daha doğrusu parçalı fonksiyon, yani fonksiyondur diyebiliriz. Geçelim. Ne demiştik? Fonksiyon olma koşullarını sağlar. Bir sıkıntı göremiyoruz. Geçelim. <clears throat> İkinci verilen ilişkide cebirsel ifadenin tanım kümesi. Şimdi tanım kümesi ne demiştik? X ekseninde fonksiyonun grafiği nereden başlıyor? sıfır. Nerede bitiyor? beşte. E sıfır ile beş arasında ben tabii ki doğru derim. Geçtik üçe. Şimdi verilen ilişkide cebirsel ifade görüntü kümesi. Hmm, Y ekseninde nereden başladık? Bakın sıfırdan başladık. Nereye kadar gittik? Grafik bu arada. Tamam. Dönüyor, dolaşıyor. dokuz yüze kadar. Dolayısıyla bakın üç yüzden başlatılmış. Bunun yanlış olduğunu söylemek istiyoruz. Verilen ilişkiye cebirsel ifade birebir mi? Hemen ben demeden siz diyeceksiniz zaten hocam. Hayır, değil mi? <clears throat> Birden fazla noktada kestiği için burası birebir olamaz. Verilen ilişkiye ait cebirsel ifadenin maksimum değeri zaten görülüyor değil mi grafikte? Alabileceği en büyük değer kaçmış efendim? dokuz yüz. Bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim. Bir başka güzel ifade. Peki bakalım. Şimdi bakın buna iyi bakalım, oldu mu? Yani araştırma, inceleme sorusu olsun. Şimdi tanım kümesi diyor. Biz şuna tanım kümesi, buna da değer kümesi veya görüntü kümesi, alacağı değerlere göre diyelim. Şu an değer kümesi bu. Tanım kümesi doğal sayılar. Şimdi doğal sayılardan tam sayılar tanımlanmış. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. Değer kümesi evet tam sayılar. Bunda bir sıkıntı yok. Geçelim. Görüntü kümesi, işte görüntü kümesi de buradaki doğal sayıların aldığı değerler. Mesela ben sıfır yazsam ne gelecek? sıfır. E, bir yazsam iki, iki yazsam dört. Yani burada ne geldi? Ardışık çift sayı değer geldi. Yani tam sayılar desek yeterli olmaz, değil mi? Görüntü kümesi tam sayı değil. Ardışık çift doğal sayılar desek daha doğru olacak. Bu yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim efendim. Aynı mantıktan fonksiyon belirtir. Yani bakalım. Şimdi fonksiyon olma şartımızda reel sayılardan reel sayı, yani bu da diyor ki ben x yerine herhangi bir reel sayı verdiğimde karşında reel sayı alır mıyım? Evet. Mesela üç yaz, beş yaz, iki yaz, kök beş yaz, kök üç yaz. Karşında mutlaka bir reel sayı olur mu? Evet. Sıkıntı yok. Sağlıyor. Geç G'ye geç. Yine aynı şekilde bakın. He, ben burada bakın şimdi olumsuzları düşüneceğim. Yani fonksiyon olmadığını sağlayan bir tane değer bulursam o zaman fonksiyon değildir diyeceğim. Bakalım.
Şimdi reel sayılarda eksi iki diye bir ifademiz var mı efendim? Var. Eh, kök içinde negatif değer oluyor muydu? Eğer olursa bunlar bilmiyorsunuz karmaşık sayı olur. Reel sayı olmaz. Dolayısıyla reel sayı belirtmez. Yani karekök içinde veya derecesi çiftse negatif değer alamaz. Dolayısıyla reel sayı olamaz. Karmaşık sayılar dediğimiz ifade geliyor. Bunu daha görmedik dediğim gibi. Burası sağlamaz. Geçelim. Şimdi tam sayılardan doğal sayılara. Ona bakalım. Şimdi tam sayı vereceğiz. Karşılığında doğal sayı alacağız. Bakalım. Şimdi mesela ben o zaman bir verdiğimde doğal sayı güzel. iki verdiğimde doğal sayı güzel. Ama eksi iki verdiğimde ne olacak? Bakın eksi dört geldi. E, eksi dört diye bir doğal sayı var mı kardeşim? Yok. O zaman bu fonksiyon belirtmiyor. Tamam. O zaman yalnız bir olduğunu söyleyebilirim. Geçelim efendim. yedinci soru. Şimdi hangileri fonksiyon belirtir? Bakalım bakalım. Yine bakın tanım kümesi, yani x yerine tam sayı yazdığımda karşılığında yine bir tam sayı alacak mıyım? Buna bakalım şimdi. Şimdi bir verelim, tam sayı, iki verelim, tam sayı, üç verelim, tam sayı. Yani bir tam sayının iki katının bir fazlası yine tam sayı yapar mı? Yapar. Öyle düşünün, oldu mu? Sıkıntı göremiyoruz. Yani olumsuz bir değer göremiyoruz. Gelelim buna. Reel sayı ver diyor. Tamam mı? Karşılığında doğal sayı alırsın diyor. Bakalım. Reel sayılarda ben eksi iki diye bir değerim var mı benim kardeşim? Var. Eksi iki yerine yazalım. Eksi dört artı bir. Buradan kaç geldi? Eksi üç. E, eksi üç bir doğal sayı mı? Hayır. Olumsuz bir örnek verdim. Demek ki sağlamıyor kardeşim. Yani fonksiyon olamaz. Veya da hadi kestirip atalım. Mesela kök iki verelim. Oldu mu? iki kök iki artı bir. Öyle bir doğal sayı var mı? Yok. Geçtik. Doğal sayı verdiğinde ne gelecekmiş? Tam sayı. sıfır ver tam sayı, bir ver tam sayı, iki ver tam sayı. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. Dolayısıyla bir ve üç olduğunu söyleyebilirim. Tamam. Geçelim. sekiz. Tamam, fx fonksiyonu verilmiş. Parçalı bir şekilde verilmiş bu. Şimdi görüntü kümesi diyor. Şimdi görüntü kümesi neydi efendim? Şimdi y'de nerede başlamış? Tabii bu aşağı doğru gidiyor. Oldu mu? Burada kesmiyoruz yani. Eksi sonsuzdan gelmiş. Nereye kadar? Bakın şuraya kadar, değil mi? Nereye kadar? Eksi bire kadar. Burada bir kopukluk var. Bu arada boş. O zaman eksi sonsuzdan başladık. Nereye kadar geldik? Eksi bire kadar. Daha sonra y'nin alacağı değer burada neymiş efendim? üçmüş. Yani şu üçü de ekstradan ilave etsek b'nin üç, a'nın da eksi bir olduğunu söylersek üç eksi eksi bir. Dolayısıyla buradan da değerimiz dört gelir. Tamam, anlaşıldı. Geçiyorum dokuzuncu soruya.
Ne sormuş bize? Hangisi fonksiyon olabilir? Ne demiştik? Dikey testimiz var değil mi? Ne yapıyorduk? Y eksenine paralel doğrular çiziyorduk. Çizelim efendim. Ben şuna bir işaretleyeyim. Heh, şimdi kestim. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane kesiyor. E sıkıntı yok. Fonksiyon. Tamam. Fonksiyon bu. Gelelim. Hep bir noktada kesiyor. Bu da fonksiyon. Şöyle bir işaret koyacaktım. Koyamadım. Geldik buna. Mesela bakın iki noktada kesti mi? Kesti. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmiyor. Fonksiyon, fonksiyon, fonksiyon değil. O zaman bir ve iki olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Geçelim bir sonrakine. Hangisi bir fonksiyon grafiği olabilir? Yani aynı soru tipi. Yine aynı testimizi yapalım. Oldu mu? Şöyle bakalım, paralel yani y eksenine paralel doğrular çizdiğimde ne oluyor? Hep tek noktada kesiyor. Evet, farklı bir şey göremiyorum burada. bir, iki, üç, üç noktada kesmiş. Yani bu fonksiyon belirtmez. Dolayısıyla fonksiyon, fonksiyon, fonksiyon değil, değil. Tamam. Evet, sorular buraya kadar da on tane nadide, güzide sorularımız vardı. Bunların da çözümleri yapmış olduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Yine bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız.